İyi görüşürüz kurban.
Hadi görüşürüz.
Öp ulan beni. Ula öp ulan beni. Ula. Ula. Genç adam genç kadını yer. Oh. Oh. Ula. Oh. Oh. Ula. Oh. Ula ne güzel oluyor ya.
Bülent.
Ula.
Güle güle.
Ula. Lan kaç ulan. Öleceğim ulan. Oh. Görüşürüz kurban. Hadi. Ulan gelirim ha.
Hı.
<laughs> Yerim ulan seni.
Aa.
Hadi hadi. Ya hadi kapat camı. Allah Allah. Kur'an kapatmayacak belli. Kapı açılmıyor. <laughs> Allah Allah. Görüşürüz. Nerede lan bu kirve? Kirve!
Pati pati pati. Blok.
<laughs> Kirve!
Benim.
Ya ne kadar güzel kamuflaj olmuşsun Kirve. Valla seni tanımasam ağaç sanırdım ha.
Elma ağacı oğlum.
<laughs> Elması da var ha.
Ben elma ağacıyım.
<laughs> Bu Ahmet Mithat manyağı her an Esra'ya bir kötülük yapmak için raporta bekliyor. Heh. Aman gözünü seveyim çok dikkatli olasan Kirve.
Sen merak etme Bilo. yirmi dört saat devamlı kontroldeyim ha. Sokağın köşesinden girse alnının ortasına çat. Ula!
Diye hadi sana güveniyorum. Heh. Diye hadi ben gideyim.
Ben de görev yerime döneyim. Bilo.
Diye hadi kolay gelsin.
Pati pati pati.
Elma ağacı.
Yolun açık olsun Bilo.
Wow. O da biri. Wow wow.
O da seviyor. Wow wow.
Bile bile kafa tutuyor aşka.
Gözü kara, o yine bildiğini yapıyor. Cicik gibi tazecik, kıymetli bir tanecik. Aloha. Baboş. Nasılsın baboşların kralı? Baboşların efendisi.
Nereye gidiyorsun evlatların lordi?
Ne? Nereye mi gideyim? Valla senin yanına geleyim baboş, ofise.
Gelme, gelme.
Gelmeyen mi?
Sen şeye git. Hani geçen gittiğimiz kendin pişir kendin ye var ya.
E, Esra'yı da alayım baboş, olur. Hayırdır baboş?
Uzun etme evlatların lordi. Al Esra'yı gel. Konuşacağım önemli şeyler var seninle.
Tamam baboş, geleyim, görüşürük, başım üstüne.
Bediye.
Wow wow. O da tasoları. <laughs> Bile bile kafa tutuysan aşka. Aloha. Esra. Ruhumun çiğ köftesi. <laughs> Kurban hazırlan, gelip seni alayım.